Premier Lig mi daha iyi yoksa La Liga mı? FC 24'te bunu test edeceğiz. İki ligden de All Star takım oluşturdum. 84 ve üzeri bütün futbolcularını aynı takımda toplamış oldum. Birer de Wonderkid kontenjanı verdim. Premier Lig takımı ekranlarda. Dünyanın en iyi ligi olduğu söyleniliyor. En çok izlenen ligi olduğunu biliyoruz. Ve Premier Lig All Star kadrosunda ileri hatta Son, Haaland, Salah. Onun arkasında Bernardo Silva, De Bruyne, Rodri, sol bek Robertson, sağ bek Arnold, Ruben Dias, Van Dijk ve Alisson var. Yani Liverpool, Manchester City karması bir takım diyebiliriz. Bir tek solda Heung-min Son var abi. Yedekleri de şöyle göstermiş olalım. Premier Lig'deki 84 ve üstü herkesi buraya aldık. Wonderkid kontenjanından da şu anda Premier Lig'in gol krallığına oynayan Palmer'ı buraya koyduk. Premier Lig bu şekilde. Ederson'u alabilirdim kaleye ama Alisson'u kesmesin diye en iyi ikinci kalecinin bir altını aldım. La Liga kadrosunda da aynı şekilde yaptık zaten. Bak şimdi La Liga'yı göstereyim. Onu da Real Madrid'in üstüne kurdum. Görüyorsunuz kalede Courtois, Militao, Araujo yan yana, Cancelo, Alaba, Vinicius Junior, Rodrigo. Yani Real Madrid ağırlıklı bir kadro oldu. Aslında bir taraf Manchester City, Liverpool, bir tarafta Real Madrid, Barcelona gibi oldu. Ve buradaki Wonderkid kontenjanından da Arda Güler tabii ki kadroya girdi. Arda'yı almasam olmazdı. Şu bakışa bak, helal olsun. Dün yine iyi oynadı ha maçta. Tamam oyundan alındı da iyi oynadı yani. Kadrolar bu şekilde. Peki All Star kapışması nedir kardeşim? Biz bu iki takımı nasıl kapıştıracağız? Bilmeyenler için hemen anlatıyorum. İki tane ana etapımız var. İlk etap maç etabı. Bayağı dümdüz maç yaptırıyoruz. Kazanan taraf bir puanın sahibi oluyor. İkinci etap kariyer modu etabı. Tek sezonluk simülasyonda daha başarılı olan taraf yine bir puanı alıyor. Bir birlik eşitlik olması halinde ise uzatmalara, sokak futboluna yani Volta moduna geçiyoruz. Sizce bu kapışmayı kim kazanır? La Liga All Star mı? Premier Lig All Star mı? Yorumlara yazın. İki takımın da kaptanlarını kaleci yaptım. Eşitlik olsun diye. Çok da etkiler mi bilmiyorum gerçi de neyse. İki takımın da overall'larını görüyorsunuz. Aşağı yukarı eşitler. Bu arada 1 milyon abone olmamıza çok az kaldı. Mayıs sonuna kadar 1 milyon olursak da saçlarımı Ronaldo Nazario gibi yapacağım. Yani ne kadar umurunuzda bilmiyorum ama böyle bir challenge koyduk. Haberiniz olsun. Ve şimdi ilk etap maç etabı biliyorsunuz. Maç etabımız başlayacak. Premier Lig takımı siyah mı giyinsin? Abi İspanya siyah giyinsin. Premier Lig bu şekilde olsun. İyi olan kazansın diyorum. Maç süresini 5 dakika yapalım. Ayarlarımızı da görüyorsunuz. Rekabetçi mod ve oyuncu temelli zorluk. Evet yani şu anda oyundaki her şeyi göreceğiz. Bakalım kaç gol olacak, ne olacak ben de merak ediyorum. Girelim. Evet. Görüyorsunuz takımlar sahaya çıkıyor. Bir tarafta Premier Lig, diğer tarafta La Liga All Star var. Ve şimdi bakalım neler olacak. Hep beraber izleyeceğiz. Beğeni ve yorum da unutmayın dostlar. Çok hatırlattım biliyorum ama şu beğenileri en az 10.000 yapalım. Ve abi kim kimi tutuyor onu da merak ediyorum. Yani acaba yorumlarda daha çok La Liga'yı mı tutan var, Premier Lig'i mi? Ben mesela şahsen La Liga takımına bir tık daha yakınım Arda'dan ötürü. Bir de Real Madrid'i daha çok seviyorum. Yorumları bekliyorum. Alaba. Vinicius Junior'u gördü. Şimdi Valverde. Geriye çıkardı Bellingham. Lewandowski. Orada bir dönmeye çalıştı, veremedi. Muhammed Salah'ı Manchester City formasıyla görmek hakikaten çok garip. Alexander Arnold da aynı şekilde. Şimdi Muhammed Salah Haaland'ı gördü. Muhammed Salah aradan kaçan arkadaşı vardı. Rodri. Rodri baktı arkadaşlarına. Arkaya oynadı. Robertson. Rodri tekrardan Robertson. Kevin De Bruyne.
Tıkır tıkır paslaşıyorlar orta alanda. Rodri, Bernardo Silva'yı gördü. Muhammed Salah kaleye baktı. Muhammed Salah, De Jong girdi araya. Heung-min Son Haaland'ı gördü. Haaland müthiş açtı ayağından, kaleciyle karşı karşıya diyebiliriz. Açısı kapandı. Haaland pasını verdi. Kevin De Bruyne arka tarafta Bernardo Silva vurdu. Cancelo. Cancelo, Cancelo, Cancelo. Alaba. Valverde. Vinicius Junior. Vinicius Junior şimdi Bellingham'ı gördü. Bellingham'dan uzun bir pas sağ tarafta Rodrigo'yu görmek istedi. Robertson araya girdi. Ruben Dias. Virgil van Dijk. Alexander Arnold. Alexander Arnold arkadaşlarına baktı. Kevin De Bruyne'yi gördü. Kevin De Bruyne. Robertson. Aradan kaçan arkadaşı var mı? Heung-min Son kaçıyordu. Cancelo. İki bekte şu ana kadar bir tarafta Andrew Robertson, bir tarafta Cancelo iyi oynadılar. Atak kestiler sürekli. Şimdi Rodrigo baktı arkadaşlarına. Rodrigo ceza alanına doğru girecek. Rodrigo kaleyi gördü. Rodrigo çalımlarını attı. Arka tarafta kim var? Rodrigo çekti. Ruben Dias. Heung-min Son'da kaldı top. İki tarafta birbirini deniyor ve açıklık bulamıyorlar. İlk 22 dakikada adam akıllı şut yok. Hatta hiç yok. De Bruyne, Haaland, Robertson tekte oynadı Haaland'a geri. Haaland, De Bruyne, Robertson. Rekabetçi modu açtık ya, o yüzden bu arada ne yaptın lan? Rekabetçi moddan ötürü böyle paslaşıyorlar diyecektim. Herif ayağındaki topu verdi. Cancelo, Bellingham. Şimdi güzel paslaşmalar var La Liga takımında. Rodrigo, Lewandowski boş. Rodrigo atmadı ona. Rodrigo kendi girecek. Rodrigo çalım attı. Sırtını aldı rakibini ve kaybetti topu. Robertson, Heung-min Son, Haaland, Bernardo Silva, Rodri, Alexander Arnold, Virgil van Dijk, Kevin De Bruyne, Rodri tekrardan, Rodri gidiyor, Rodri. Rodri çekti topu, Vinicius Junior girdi. Şimdi hızlı hata çıkabilir La Liga takımı. Vinicius Junior ayağından açtı, yetişemiyorlar ona. Verdi pasını Lewandowski. Sağ tarafta Rodrigo çalımını attı. Ceza alanına baktı Rodrigo. Dakikalar 33'ü gösteriyor. Rodrigo, Lewandowski pas almak için geldi yanına. Rodrigo rakibinden sıyrıldı. Rodrigo verdi pasını. Vinicius Junior, Vinicius, Alisson. Maçın en net hata. Vinicius Junior, Rodrigo işbirliği. Ancelotti kenarda. Tabii ki bu video için normalde teknik direktör sorardım. Sormuyorum. Bir tarafa Ancelotti, diğer tarafa da Pep Guardiola koymaktan başka şeyimiz yok bence. Şansımız yok. Ki liginde en iyi teknik direktörleri diyebiliriz. Alaba, De Jong. De Jong ceza alanına baktı. La Liga takımı yükleniyor. Yerleşti yarı alana. Vinicius Junior kaybetmedi. Vinicius Junior, Alisson. Bir kurtarış daha yapıyor Alisson. La Liga yüklenmeye devam ediyor. De Jong kaybetti orada. Alisson takım kaptanı Premier Lig'in. İki tane iyi kurtarış yaptı. Şimdi taca doğru gidiyor. O da kafayı sıyırdı. Korktu adam, ne yapsın? Herif kafayı sıyırdı. La Liga acayip bastırıyor ya. Premier Lig yeseydi kırılma anı diyebilirdik ama buradan yemeden çıkmaları onlar için bence bir avantaj. Bakalım avantajı kullanabilecekler mi? Arnold, Lewandowski girdi aldı. Hakem oynayın dedi. Şimdi Vinicius Junior'la hızlı geliyor La Liga. La Liga bastırmaya devam ediyor. Vinicius Junior. Vinicius Junior çevirdi. Valverde, Lewandowski baktı arkadaşlarına, kaybetti topu orada. La Liga baskıyı sürdürüyordu. Top Premier Lig'de kaldı. Harbiden Premier Lig ilk yarının son bölümlerine doğru bütün kontrolü kaybetti diyebiliriz. Hızlı atakla gelmeye çalışıyorlar ama La Liga savunması yerine yerleşti. Şimdi Rodri.
Rodri geriye çıkardı Muhammed Salah. Bernardo Silva, Muhammed Salah. Salah oynadı. Bernardo Silva güzel çekti. De Bruyne, Haaland. De Bruyne tekrardan. De Bruyne çalımlarla girdi. Vurdu Courtois. Abi Pep Guardiola sinirli. Emiliano Martinez'e diyor ki bu ne diyor ya? Böyle oynamaları lazım diyor yani. İstediği gibi oynanmıyor şu anda oyun derken Muhammed Salah. Önemli bir fırsat. Courtois iyi çıkardı. Kornerden atıyordu Premier Lig takımı. İlk yarının sonuna geldik. Çok heyecanlı bir ilk yarıydı gol olmamasına rağmen. Bakalım ikinci yarıda bizleri neler bekliyor. Oyuncular soyunma odasına giriyor, görüyorsunuz. De Bruyne'ye bak. Bu arada arkadaşlar haftada bir Voley Plus'ta içerikler çıkıyorum. Orayı da takip etmeyi unutmayın. Hem shorts hem uzun video şeklinde. Oradan da FC 24 izleyebilirsiniz. Ve şimdi ikinci yarı başlıyor. Bakalım ikinci yarıda bir kazanan çıkacak mı yoksa uzatmalara mı gideceğiz? Bu da bir seçenek. Hep beraber göreceğiz. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne şimdi oynadı Rodri. Rodri, Premier Lig takımı. Bakalım ikinci yarıda oyununu değiştirecek mi? Pep Guardiola neler söyledi hep beraber izleyeceğiz. Hapşıracağım. Lan o kadar profesyonel spiker gibi sunuyorduk. Yayının ortasında hapşırdık ya. Oha, bu arada neler oluyor? Spikerler de hapşırıyor mudur acaba? Hapşırsalar bile zaten mute'luyorlardır kendilerini. Gözükmedikleri için de anlaşılmıyordur. Kesin hapşırıyorlardır abi, bu hapşırma işi olağan bir şey. Rodrigo şimdi çevirdi De Jong, Rodrigo, Bellingham tekte oynadı. Lewandowski kaybetti topu. Robertson girdi araya. Alexander Arnold, Ruben Dias, Virgil van Dijk. Sol tarafta Robertson oynadı. Heung-min Son, De Bruyne, Robertson. Tekrardan De Bruyne. Güzel paslaşmalar var. Heung-min Son. Andrew Robertson güzel çekti geriye. Virgil van Dijk. Premier Lig takımı kendi yarı alanında hazırlık pasları yapıyor şu anda. Alexander Arnold kaybetti orada. Bak bak, La Liga takımındaki hırsı görüyor musun? Hemen diyor bana topu ver diyor Vinicius. Valverde. Alaba, oyun biraz durağanlaştı. İki tarafta gol bulamayınca derken Vinicius Junior iyi hücum ediyor. Vinicius Junior ceza alanına girdi. Vinicius Junior, Bellingham! Belli gol, belli gol, belli gol. Yıkıyor Premier Ligi ve sevincini yapıyor Jude Bellingham. Helal olsun. Bu adamın karizması bir başka ya. Oh, oh elim. Lan oğlum elim şuraya çarptı. Anlık felç gibi şey oldum. Felç kaldım. Oh, çok kötü oldum lan. Bellingham'ın golünden sonra sarsıldık. La Liga takımı önde. Tabi bu işin bir de kariyer modu etabı var. Burayı Premier Lig kaybedip kariyer modunu kazanırsa Premier Lig üstüne bir de Volta modu oynanacak. Sokak futbolu oynanacak yani, orada kozlarını paylaşacaklar. Robertson, Kevin De Bruyne, Heung-min Son. Oğlum kolum çok kötü oldu lan. Robertson, Heung-min Son ilerliyor. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne Premier Lig cevap vermek istiyor. Bernardo Silva bırakmadı topu, ayağına yapıştı adeta. Bernardo Silva, Haaland güzel sıyrıldı. Haaland vurması lazımdı, çok geciktirdi. Haaland kaybetti topu, çok geciktirdi. İlk aldığında önü bir boşalmıştı. Orada vursa goldü. Premier Lig bastırmaya devam ediyor. Golü yedikten sonra açıldılar. Haaland.
Haaland sırtına almıştı rakibini. Robertson. Soldan ortamı açacak. Robertson kaybetti topu. Valverde ile hızlı hata çıkabilir La Liga takımı. Rodrigo sağda kaçıyor. Vinicius Junior. Vinicius Junior. Vinicius atmadı Rodrigo'ya, kendi gitti. Vinicius Junior şimdi Lewandowski'yi gördü. Lewandowski vurdurtmadılar. Top Lewandowski'de kaldı. Hakeme bakıyorum, oynayın diyor. Vinicius Junior vurdurtmuyorlar. Neler oldu orada? Top Premier Lig'de kalıyor. Rodri. Şimdi Muhammed Salah. Muhammed Salah sağdan ilerliyor. Muhammed Salah. Alexander Arnold. Rodri. Arnold. Alexander Arnold gidiyor. Muhammed Salah. Muhammed Salah rakibinden sıyrıldı. Muhammed Salah ceza alanına baktı. Haaland içerideydi. Köşeye doğru gitti Muhammed Salah. Ve Militao oraya girdi. Korner. Dakikalarda 74'ü gösterirken, 73'ü gösterirken pardon. Rodrigo çıkıyor. Griezmann giriyor La Liga takımında. Diğer tarafta bir değişiklik göremedim. Valverde kafayla uzaklaştırdı. Korner dönüşü şimdi Rodri. Muhammed Salah. Muhammed Salah ceza alanına girdi. Verdi pasını Haaland. De Jong araya giriyor. De Jong'la hızlı hata çıkacak La Liga takımı. Orada bakıyorum Bellingham kaçıyor mu? Kaçıyor Bellingham. De Jong geriye oynadı. Sakin dedi, topa basalım dedi. Alaba. Alaba topa basalım dedi De Jong ama Alaba da dikine gitti. Vinicius Junior. Şimdi Valverde. Tekrardan Alaba. Alaba iyi pas yapıyor abi. Alaba'nın bütün özellikleri yeşil olduğu için nereye koyarsan koy sırıtmıyor. Ki zaten sol bekte oynayabiliyor. Bu adamı ofansif orta sahada koysan yine sırıtmaz oyunda. Bellingham, Vinicius Junior. Şimdi De Jong, Vinicius Junior sıyrılacaktı rakibinden. Rodri kaya gibi durdu karşısında. Artık normal sürede son 10 dakika. Premier Lig takımı gol arıyor. Uzatmalara gitmek istiyorlar. Bernardo Silva. De Bruyne'yi gördü. Kevin De Bruyne. Heung-min Son. Kevin De Bruyne. Sol tarafta Robertson. Robertson çekti. Robertson. Heung-min Son. Premier Lig bakalım ne yapacak? Heung-min Son ceza alanına müthiş girdi. Heung-min Son alamıyorlar ondan. Heung-min Son baktı arkadaşlarına. De Jong girdi araya, Lewandowski şimdi yine hızlı atak şansı La Liga için. Abi tam bir City Real maçı oluyor bu arada yani. Tamam La Liga, Premier Lig All Star ama City Real maçı gibi. Real Madrid şu anda kontraya yattı biraz. Golü bulduktan sonra. Lewandowski, Bellingham. Bellingham sırtında rakibi Bernardo Silva ondan çaldı topu. Dakika 87, artık son ataklar Premier Lig All Star takımı için. Muhammed Salah. Muhammed Salah De Bruyne'yi gördü. Kevin De Bruyne harika bir pas. Ceza alanı içi. Heung-min Son açıyı yakaladılar, vurmadılar. Bernardo Silva, Araujo müthiş müdahale. Araujo açıyı yakaladıklarında vursalardı gol olabilirdi. Dakika 90. Real Madrid'de top, La Liga'da top yani. Bellingham, bir hızlı hücum daha izliyoruz La Liga'dan. Vinicius Junior, hakeme bakıyorum. Hakem birazdan bitirecek maçı. Artık Premier Lig All-Star'ın maç etabında şansı kalmadı. Lewandowski'den harika bir çalım. Lewandowski ceza alanında. Lewandowski kaybetti topu. Hakem son düdüğünü çalıyor.
Maç etabında 1-0'lık Real Madrid'in üstünlüğü var. Burayı kazandılar. All Star videosunda 1-0 öne geçmiş oldular. Bakın seviniyorlar soyunma odasında. Ya maç bilgilerinden şöyle istatistikleri de göstermiş olalım. Gol beklentileri eşit. İkisinde 0.8. Güzel bir maç oldu bence. Gol beklentisi düşük olmasına rağmen. Bakalım kariyer modu etabında neler olacak. Şimdi ikisini birden Premier Lig'e koymam lazımdı. Hep Premier Lig yapıyoruz ama sonuçta burada ligleri kapıştırdığımız için ikisinin de mevcut bulunduğu ligde yarışmasını istemedim. Farklı bir lige gidelim istedim ve Bundesliga geldi aklıma. Premier Lig All-Star'ı görüyorsunuz. La Liga All-Star'ı da görüyorsunuz. İkisi de Bundesliga'da, bakalım Bayern'e, Dortmund'a, Leverkusen'e karşı neler yapacaklar. Bu sene bir de Bundesliga güzeldi. O yüzden Bundesliga'yı tercih ettim. Şampiyonlar Ligi gruplarını da şöyle göstermiş olalım. İki takımın Şampiyonlar Ligi grupları. Bakalım neler yaşanacak. Hep beraber göreceğiz. Galatasaray'ı çıkabileceği bir gruba aldım. Hani bu gruptan belki çıkamaz diye, çünkü çok iyi takım var. Neler olacak dedim. Lafı fazla uzatmaya gerek yok. Sezon sonuna gideceğiz. Daha başarılı olan taraf bir puanı kazanacak. Sezon sonuna gelmeden Bochum bizi kovdu. Köln'e geldik. Ulan Bochum. Neyse. Şimdi bakalım kim ne yapmış. Bundesliga'da hemen üstlere çıkıyoruz derken. Oğlum iki takım da çok kötü. Bundesliga kötü lig diyordum ben. Bunlar 1-2 olur diyordum. La Liga All Star 5. Premier Lig All Star 6. Bak bundan sonraki videoda bu videonun kazananıyla Bundesliga'yı kapıştırmamız lazım demek ki. İkisi de aynı puanı toplamış ligde, yani sadece La Liga bir sıra üstte olduğu için 2 gol averajla daha üstün diyebiliriz. Bakalım Şampiyonlar Ligi'nde ne olmuş? DFB Pokal'da ikisi de yok. Şampiyonlar Ligi, La Liga All Star Barcelona'yı bir de penaltılarla 3-1 yenmiş. İkisi de kendi grubundan lider çıkıyor. Galatasaray neredeydi abi? İkinci çıkmış, helal olsun. Maalesef Inter'e elenmişler. Bizim takımlardan Premier Lig takımı Milan'ı elemiş. La Liga takımı da Heidenheim'ı 7-0 elemiş abi. Heidenheim mecbur Şampiyonlar Ligi'ne girdi, ligleri değiştirdiğimiz için. Çeyrek finalde bakıyoruz. Premier Lig takımı Arsenal'ı eliyor. La Liga takımı Lazio'yu eliyor. Yarı finalde La Liga takımı direkt Premier Lig takımını elemiş ve finalde kupayı almış. Diyecek bir şey yok. Hakimi oldular videonun. Premier Lig'i ezdiler diyebiliriz. Hem maç etabında hem de burada bizzat rakibini yenerek La Liga takımı kazanmış oluyor. Gol krallıklarını da şöyle hızlıca göstermiş olalım. Bir anlamı kalmadı artık gerçi ama olsun. İstatistik istatistiktir. Şöyle ben hızlıca geçiyorum size. Haaland mesela Şampiyonlar Ligi'nde gol kralı abi. Takım istatistiklerine baktığımız zaman Bundesliga'da iki takım da çok kötüydü. Premier Lig All-Star'ı görüyorsunuz. La Liga All-Star'ın lig istatistikleri de ekranlarda, bir de Şampiyonlar Ligi'ni göstereceğim. Yine var ya, Premier Lig takımı iyi gitmiş. İkisi finalde de karşılaşabilirdi. Ama yarı finalde eleniyor. Haaland çok üst düzey oynamış abi. Maçta da fena değildi Haaland. İleri at iyi aslında ama niye olmadı bilmiyorum. La Liga takımı daha winner çıktı. Baksana aslında onların istatistikleri daha kötü. Tabi takıma yayılmış. Herkes gol atmış lan Şampiyonlar Ligi'nde. Bu kadar adam gol atar mı? Arda da bak bir maçta oynamış, gol atmış. Helal lan Arda. Adamsın. Bu tarz ligleri All Star şekilde kapıştırmaya devam edeceğim. Bundan sonraki videoda La Liga takımı hangi ligle kapışsın? Mesela Bundesliga bir aday. Serie A da olabilir. Yorumlara yazmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.